Bunlar sevgili dostlarım. Bakın burada minnoşlarım var benim.
Buraya gel, doğuracağım sen gel.
Ne güzel yatıyorsun anne bu. Bu anne. Küçük ana. O çocuğu neredeydi?
Ha.
Oradaydı.
Ben de oyuncuyum.
Ay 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 gel gel. Gel. Gel tombiş gel.
Heh. Gel abiye gel.
Aşına bak aşına. Gel.
Heh.
Hadi bakalım bak o da büyümüş de. Bir de büyümüş.
Hala anasını emiyor. Akşam Tarık'ın arabasının içinde anasını emiyor.
Ana.
Baba.
Tarık abi arabasını bir alırsa var ya. Siz yandınız. <laughs>
Tarık zaten gelip gidip kontrol ediyor. Kendi var mı dışarıda diye.
Ay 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 elim açıldı. Gel. Gel bak gel kaçma kaçma. Annenin yanına gidiyor. Anam çocuğum. O da bak nasıl takip ediyor.
Ne yapsın?
Bu çocuk nereye gidiyor diye bak. O da bakıyor.
Harbiden yani.
Bak arabaya çıkacak.
Anasının çocukları da süt dolu.
Maşallah maşallah. Annesi emzirsin çocuğunu. Az bak az bak az bak. Nereye tırmanmaya çalışıyor bak. Şşt.
Buraya gel.
Kızım. Gel kızım gel. Elin arabasını çizme. <laughs> Az değil saklandı gitti görüyor musunuz? Bakın şu şurada yatmaya da bayılıyor. Evet Eminem de geldi. Su almaya gelmiş. Emine ne yapıyorsun bakayım?
Suyu ne yapayım, eve götüreceğim. Anneme su vereceğim. İlaç içecek daha doğrusu. Yarıda kalmış ilacı.
Vah. Vah kadınım vah.
<laughs> Az içmiş, biraz kalmış.
Suyu bitmeden alsaydınız da.
Ben ne bileyim, dünden haber gelmedi, şey olmadı. Dün burada kim konuşuyordu Melek? Gece yarısı. Lak luk lak luk.
Yo.
Aşağıda. Adam sesi.
Muhabbet ederlerdir şeyler, Ali abiler vardı.
Aa, geceye kadardı. Uyuyamadık. Kapıya değil tak tak ediyorlar diye annem gidiyorlar diye.
Yo niye öyle korkuyor ya tövbe yarabbim.
Korkmuş.
Başkasıdır o zaman onlar değildir.
Ne yapmış biliyor musun?
Her şeyden o da korkuyor.
Ay çok korktum diye.
Başkasıdır o.
Uyudum da diye öyle uyudum.
Başkasıdır başkası. Tabii. Aziz abiyle de böyle oturuyoruz. O da yırtıyor. Çantada ne varsa çıkarmış. Hepsine bakıyor.
Aynen.
Ne yapsın? Tabii gayrı şunun sesini de kısayım da televizyon izliyordu. Merhabalar efendim. Bizler böyle yine işimizin başımıza koşturarak <laughs> devam ediyorum. Çok şükür.
Çek çek.
Neyse dünkü kalan o dolmamı da sardım. Hatta yedik. Azını hemen yaptım. Kızım çok hastaymış bu ara. Ateşe inip inip çıkıyor dediler. Gönderin dedim. Acile götürmüşler zaten de. Acil herhalde bir fayda etmemiş. İlaçlar. Gelecek işte. Şimdi bekliyorum. Öğlenden sonra getiririm dedi dedesi. Gelsin bakalım. Evet efendim kahve yapacağım şimdi. Şunu da bir sabitlersem.
Canım 90 tane daire var, 150 tane dükkan var.
Evet. Bari otururken dedim bir de dedim şöyle
Oh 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 ektarı ektarı. Kazması.
kahvemi yapayım içeyim dedim. Kimse yok, sakin zaten.
Meleğe mi sayayım?
He?
Meleğe mi sayayım?
Meleğe ne sayacağım? Melek'te ne işim var? Meleğin neyi var zaten? 150 bin dolar parası var.
Yeter, Allah bereket versin.
Estağfurullah. Kız bunların işi gücü <laughs> muhabbet.
Nesi var, nesi meleğe?
150 bin mi? Anam ben niye sıkıntı çekeyim burada? <laughs> Aziz abi, yoksa sen mi vereceksin bu parayı?
He?
Var bir şey var, sende para var.
Olsa dükkan senin.
Allah razı olsun biliyorum da. 150 bin deyince şöyle gözüm çıkıverdi.
Yanında 100 gram altını varmış.
Yeter gider. Ne olacak?
Ya altınlar pahalandı mı lan?
Hem muhabbet hem kahve şey yapıyorum. Keyif yapacağım inşallah.
Ne?
Altınlar pahalandı mı?
Yok ya, altın düşüyor ya.
Düştü mü?
Düşüyor ama almaya geldim. Şimdi 2 milyar 800 lira.
Altın da alacak bunlar.
2 milyar 700 lira.
Çok iş var.
Zarar mı etti?
Yok zarar değil ya.
Bayağı iş var.
Ne zarar? Düşük şu anda değil.
Evet, bol köpüklü kahvemi de yaptım.
Telefon parası yaptım. Yetimoğlu lokantasına baktım.
Ay çok üzüldüm. Giresun'da evet Yetimoğlu lokantası yandı
Girdim içeri, hep yanmış. Sağlam bir şey yok.
Ne oldu?
arkadaşlar. Bilen bilir.
Çorba içecektim.
Çok üzüldüm çok.
Afganlı yakmış orayı.
Senin haberin mi yoktu?
Dediler ki çorba içemezsin, lokanta yanmış dediler.
He.
Bayan hoş geldin.
Şey diyordu akşam,
Sağ olsun, hoş geldin.
Evet, kahvem.
kitap diyordu.
Azıcık soğusun.
Kitapçı yayladan rakıyı çekmiş, kaptan ölmüş.
Kim?
Kitapçı.
Hatta şöyle yapayım ben.
Ha.
Rakı çekmiş yayladan.
Sinan olmaz.
Melek tarifi ne kadar pahalanmış la?
Bu Yetimoğlu'nu Afganlı yapmış.
Ne o?
Vodafone.
He?
Hep
Afganlı yapmış.
Çok pahalanmış
pahalı ki.
Afganlı yapmış.
ya.
Çok çok.
Artık yaptırım geldim yani.
Yetimoğlu'nu Afganlı yapmış. Oradan almış benzini.
En düşük tarife açtı kaç lira
Suyu
Şöyle oturayım da
biliyor musun?
götürüyorlardı genç bir şey arkasından kelepçeli.
bari kahve keyfimi.
Yani orada 5 sene yatar.
Boya pahalanmış ya.
Şey mi yapmış?
100 lira zam gelmiş.
Evet, orası böyle kalabalık
150,
Komple içeride hep yanmış.
muhabbet.
120, 130 lira zam gelmiş yani.
Sigortalı zaten orası.
Araba yoklar bile.
Ama üzüldüm ya, Yetimoğlu'nu ben gerçekten de sevdiğim bir yerde.
O zaman onlar getirdi. Tamam da Afganlar getirdi onları buraya.
Üzüldüm.
Onlar getirdi Afganları buraya, ben getirmedim.
Yani.
He.
Ayşe Vodafone'un en düşük tarifi.
İşte herhalde iş yüzünden olmuş.
Yok. Ya gez gelmiş, çalışmasını beğenmemiş herhalde. Sen demiş gelmez abi.
İş yüzünden dediğim işte çıkarmışlar galiba.
He, çıkarmış. Bu da oradan benzin almış yakmış.
Şey, meydan lokantası vardı Yetimoğulları.
Benzin de gündüz mü yakıyor?
Tabii.
Gündüz nasıl girmiş içeri?
Gündüz değil. Kameralara yansıyor, gösteriliyor. Gündüz yanmamış. Adam gidiyor şeyden, petrolden benzin alıyor. Gidiyor orayı alışlıyor. Gece yarısı.
Niye? Şerefsiz petroller ondan sonra biz 1 litre
He.
Bilemezsin.
benzin istesek vermiyorlar bize.
Bilemezsin ki adam şey için gidiyor ki. Bilemezsin kimin ne olduğunu bilemezsin.
Bilemezsin, yok. Kimliksiz alamazsın ki.
Niye? Nereden çekin bidona depoda benzine kullanın.
Onun bir hala karakoldan mı alman gerekiyor bir daha kağıdını?
Tabii açık kaba benzin alman için gidip karakoldan kağıt alıyor.
Ne? Hadi be.
Tabii.
Tabii arabayı doldurmuş benzine.
Önceden öyleymiş, şimdi kaldırmışlar.
Melek,
Yok
Arabadan da çekmiş
bak,
yok, şimdi de öyle.
benzini almış.
Melek, baksana yazmış zaten.
Ay çok üzüldüm. Ben orayı çok seviyordum. O sokak öyle güzeldi ki.
Ha.
Bayağı değişik geliyordu orası bana. Sandalyeler hep kapıdaki.
Ama gece yakmıştır onu.
Gece yakmış gece, ben baktım görüntüleri atmışlar. Geceleyin geliyor şöyle bildiğin içeri giriyor. Hani o sokağa giriyor.
Evet.
Ondan sonra başına bir şey örttü. Arkadan görünmediğini düşünüyor ya, kameranın ön şeyi vardır. Oradan araya girdi. Aradan bir şeyler yaptı. Boş yer var. Oradan çıktı, yakmış oraya gitmiş. Yazıklar olsun, elin emekleri, çalışanları var. Onca kişi çalışıyor.
Tabii canım, tabii, tabii.
İyi yine gece yakıp da adamlar yanmamış ya içeride.
Yakan da Afganlıymış. Allah'tan bir de elin içinde yakamazsın ki zaten. Orada adam da oluyordu. Bunu yapamaz, o da cesaret edemez de. Millet el ayak çekilmiş, girmiş caddeye yani.
O zaman gece 2'de 3'te girdi oraya o.
Evet evet, çünkü gösteriyor karanlık, bayağı karanlık. Her yer kapalı, ışıklar kapalı. Bundan sonra da yaparlarsa herhalde oraya bir nöbetçi koyarlar gibi geldi bana.
Ya nöbetçi koysalar bile ya.
Bir bekçi. Bilemedim ya. Üzüldüm.
Şey değil.
İş yeri bayağı bir milletin de talep ettiği bir yer, gittiği bir yerde.
Ya Afganlıyı niye çalıştırıyorsun? Bizim Türkler olsa ver parasını gönder. Sesini çıkartmaz. Afganlılar öyle mi?
Değil işte, öyle olmuş. Öyle olmuş. Ama bu nasıl bir kin? Nasıl bir nefret, sen bir insanın ekmek teknesini hallediyorsun?
Şey, bekarmış ya bu kitapçı ölen.
Dün oldu bu. Yani ya öyle miymiş? Ben bilmiyorum.
Dün ölen, dün ölen.
Bekar olarak.
Bu
Bekarmış bekar.
Şey Altan
arada yine bilenler bilir de Giresun'da Kit Duru Otel'in
64, 64
Yamaklardan Altan Yamak öldü mü?
sahibi öldü.
yaşında.
Kim?
Altan Yamak.
Ben hiç onu bilmiyorum. Tanımam.
Cezaevine girdiydi o, çıktı mı acaba?
Tanımam.
Filan da girdi diye.
Ama bizim Cihan mı?
FETÖ'den. Tabii girdi çıktı ya.
Yok. Altan ondan girmedi. Altan başka şeyden girdi. Kulakkaya'da onun bir villa gibi yeri vardı.
Neyse.
Bizim örf ve adetlerimize uymayan filan.
Aziz abi oynayacakmış. Sen ne zaman evlenin bir daha de.
Ha, oynayayım. Oynayayım.
<laughs> Biz bunu oynayacağım, bilemedim şimdi ben.
Bayram sen okuma var mı?
Öğreniyorum ben şimdi. Ona çalışayım.
Kahve de güzel olmuş, ellerine sağlık.
Ne yazıyor da?
Bir şeye baktım daha sözleşmeyi.
Arada keyif kahvesi gerekiyor gerçekten. Ay bu arada aslında şey olsa Ali abi 2 dakika depoya çıkıp gelecektim de
Kaç liraymış aylık?
280.
elbiseyi getirmemişim.
En düşüğü.
Elbisem var uzun da arkadaşın sünneti vardı oğlunun.
Ben işte oradan geldim de yaptırdım.
Orada giymek istiyorum. Etek bayağı uzamış. Hafif zaten uzundu.
En düşük şu anda Vodafone 280 lira.
Kiloyu da verince herhalde daha böyle bir salmış kendine.
Tamam.
Şimdi o elbiseyi giyemiyorum. Ben de ne yapacağım? Fırfırları var. O fırfırlarından kestirip belime kemer şey yaptırasım var. Bağcık bir güzel. Seviyorum. Elbisede bir bağcık olması lazım. Olmayınca da çok hoşuma da gitmiyor açıkçası. Bunda yoktu. Ben öyle bir ekleme yaptıracağım. Olmadı fazla olursa saçıma da bağlarım diyormuş.
Aziz Aga nereye?
<laughs> Bandanayı da seviyorum arkadaşlar.
Niye kalktın ayağa?
Bakmayın.
Bilmiyorum ki.
Dışarı çıkarken yapıyorum da iş yerinde çok bandana yapmıyorum.
Çay da içtik.
Genelde severim.
Haydi yaylaya kaçalım.
Saçımda kurdeleler, işte
Ha?
Yaylaya kaçalım.
Ne yapacak yaylada?
bandanalar severim. Güzel oluyorlar.
Güzel.
Bugün mü gidiyorsunuz? Siz akşamdan gidin, geceden olur, daha iyi gidersiniz.
Yaylada şey mi var?
<laughs>
Yaylada gidelim, sahilde gezeriz, yayla sahilinde. Kumsala.
Hem de yayla sahilinde kumsala gidecekmiş.
He he.
Allah.
Ya sosyete ya bu.
Şey yap.
Kumsaldan başkası bunun kalını şey yapmaz.
Beni yaylaya bırak, sen kendin gel. Ben bisikletle gelirim buraya.
<laughs>
Ne olacak ki?
Olur olur. Olmaz mı?
Bayrağını şeyin bisikletini al da. Yeni almış ya hem denersin.
Benim kız gelemedi. Saat 2. Yeni çıkmışlardır belki yola. Aziz abi niye ayakta kaldın? Hazır olda gibisin.
Kuşatmadan çıktım da.
Nereye gideceğimi bilmiyorum da öyle diyecek bir şey bir iki.
Ha.
Kararsız kaldın. Gideyim mi kalayım mı diyorsun. Anlaşıldı. Gitse mi kalsam o da anlayamadı da.
Acaba Fadime'yi mi arasam, Ayşe'yi mi arasam diye düşünüyorum.
Karar veremedim mi?
<laughs> Parayı hangisinden isteyeceksin?
İkisinde de bir şey para yok.
Bir karar ver.
İkisinde de para yok. <clears throat> Parası olan gitti Ankara'ya.
Burası arkadaşlar bolca muhabbet. <clears throat> Aziz abi gel sohbet edelim gel.
Yoruldum, yoruldum. Çay içe içe yoruldum.
Vah.
Dua.
Sen ne olacaksın? Bak oraya çevireceğim ama orası ışığa geliyor. Sen karanlıkta kalıyorsun.
Ben büyüyünce doktor olacağım. Prof.
Prof mu olacaksın? İyi bir şey kalmamış. Az kalmış. Biraz sabret. <laughs> Olursun Allah'ın izniyle. Ay bugün hava güzel bugün.
Prof olmak için Prof olmak için 21 yıl çalışmak lazım. Ben şimdi 30 yıldır çalışıyorum. Az kaldı.
Tamam. Hiçbir şey olmamış.
İlkokulu yeni
Yansın
Sen bu
bitirdim.
Türkiye.
yolu götürürsün.
İlkokulu yeni bitirdim daha.
Anlaşıldı.
He.
Yansın Türkiye.
Ama şey ya yansın yansın diye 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 de şeyi yaktılar.
Biri de yakıyor ortalığı.
Kızışın Türkiye. Yanıyor ya, ormanlar yanmaya başlamış.
Sara sen olmadın mı?
He.
Sahne senin miymiş bak.
Hayvan.
Gördün mü?
Oh.
Allah ellerine kırsın.
Sabahtan niye erken gelmedin? Ha burada kedi vardı, düştü.
Ay evet ki komşunun kedisi düşmüştü.
Kedi.
Zaydan'ın kedisi boyuna düşüyor balkondan. Ha bu ikinci.
Bir şey olmamış Allah'tan.
Ha bu üçüncü de olur.
Hayır ben şimdi sabahtan geleceğim de kediyi mi kaldıracağım yerde? Onu mu diyorsun? Allah Allah.
Hayvan.
Deli de ha.
Ya hayvanların dilinden sen anlıyorsun.
Yolum var.
Yok Cihan abi, onları sen güzel bakıyorsun.
Yolum var. Otobüsle gidiyorsun Amerika'ya.
Ne oldu? Fal bölümüne de mi geçti?
Yol mu var?
Aziz abi sen görünmüyorsun. O kadar çevirdim ettim ama. Yok.
He konuş kamerayla.
Ya ben görünmez ilaç içtim, görünmüyorum şu anda.
He. Kemal Sunal gibi.
Görünmüyorsun.
Evet. Zeki <clears throat> kesin şeye gitmiştir. Koton'a.
Koton'un.
Aramadığına göre.
Buradan aşağıya da gitmiyor ne güzel işte. Sen daha ne istiyorsun? Koton'dan farklı bir yere de gitmiyor.
Yok.
Kadıncağız bu işi biliyor. En iyi yerler. Gidince diyor burası iyidir. Haklı. Bir şey diyemiyorum yani. Haklı. Gidiyorsa.
Sen şimdi sandalyeleri niye çektin?
Daha geçtim oradan da şuraya sığamadım bir türlü. Çünkü oraya duruyorum, orada göstermiyor.
<clears throat>
Buraya duruyorum, burası göstermiyor.
Bir dünyaya sığamadın.
Bir dünyaya sığamadım. Ay kahveyi de çok severek içmiyorum ama işte günlük kurtarmak için.
Diğerizde Ali Özmen diye bir hemşiremiz vardı, baş hemşire.
Hı hı.
Emekli oldu, gitti. O gittikten sonra çok disiplin kalmadı açıkçası. Hocamız sabah geliyordu, bakıyordu nasılsın, iyi misin diye soruyordu. Baş hemşiremiz şimdiki sağ olsun transit geçiyor.
Ne?
Transit geçiyor.
Oh.
Günaydın nasılsın diye ama onun gibi yapamıyor.
Hatır sormak istemiyor yani. Bu da güzel.
Onun gibi öteki gibi yapamıyor.
Herkes bir olmuyor işte.
Yok, yapacaksın. Bu görev yapıyorsan aynı görevi yapacaksın.
Herkese. Aslında evet yani.
Şimdi devlet hastanesine gitsem ben orada 7'de başlıyorum. Devlet hastanesindeki hemşirelerin keyfi yerine gelecekler. 8.30'da başlayacaklar da.
Kimse görmeyecek.
Onlar da aynı dengesiz.
Allah Allah, burnum gemiğim ağrımaya başladı. Burnum niye ağrır? Bir yerde de yemedim arkadaşlar. <laughs> Burnuma ne oldu acaba?
Sende burun var mıydı?
Varmış. Varmış ki acısını hissediyorum. Bak düşün yani. Niye ağrıdığını anlayamadım. Ay telefonum çalıyor. Bakayım.
Telefonu olan çalar.
Kimler kimler bakayım. Karmaşa. Efendim? Tabii ki getiriyorum. Tamamdır.
Millete niye çay götürüyorsun? İş mesela.
İçmesin ben de satış yapmayayım değil mi? Doğru.
Yani.
Benim burada ne işim var orada?
Ne için?
<laughs> Tamamdır yani.
Bayram göreyim değil mi?
Neyse az kapatayım da arkadaşlar sohbetime devam edeceğim. Benim burası eğlenceli. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Yakında olan beklerim.
Bayram sütün fiyatı.
Evet. Meyve zamanı.
Gurbette sevgim hasta dediler.
Biraz önce takipçim geldi. Bize kayısılar da bıraktı. Meyvemi onun kayısısıyla. Bayağı bir muhabbet ettik sağ olsun. Çok da tatlı bir bayandı yine. Buralı ama Ordu'ya gidiyor.
Ya ne yapayım Allah'ını seversen.
Bayağı oturduk yine bir yarım saatten fazla muhabbet etmişizdir. Anacığımın ilaçları, annem bugün şeyleri açık zannetmiş. Zaten elinde var görünüyormuş şu tansiyon ilacı. Sağlık ocağını açık zannediyor. 9 Nisan yazıyor ki bunun üstünde. Önceki şeye. Bu ne ilacıydı bunu bilmiyorum şahsen de. Ben alacağım ödünç eczaneden. Anacığıma göndereceğim. Şuradan sütümü de alayım da. Öncelikle süte bir bakayım.
Hep bu sigaralar yanında içiyor. Adam insan var burada ya.
Bozulmuş mu diye baktım da. Yok, şükürler olsun. Bir şey olmamış.
Olmuyor ya.
Bozulmamış. Öğlen için.
O sigarayı veriyor bana.
Hı.
Ya sigarayı eskiden çekiyordum. Ya yetmiyordu.
Ay bu arada kuzum gelmedi hala. Arayacağım da bakacağım çocuğum geliyor mu?
Bir daha içeceğim.
Anne bu zamanda alsan sigara içmiyorsun. Çay da alsan sigara alsın.
Evet, işler güçler. Saati 3 yaptım çok şükür. Bundan sonrası da hemen gelir inşallah. Saatim bir an önce dolsun. Ben de gideyim dinleneyim istiyorum. Bu arada şey diyorum ya, çocuğum da gelse de bir an önce. Bu akşam aslında Esra ablama gideceğiz. İnşallah çocuğum çok aşırı rahatsız değildir. Aşırı rahatsızsa...
Ben dedim bu kimle konuşuyor?
Evet, yine açtım. Gel buyurun efendim.
Ben gidiyorum.
Gidiyor musunuz?
Evet.
Niye? Daha karpuz keseceğiz. Sen karpuz yemezsin.
Karpuz beni öksürtüyor.
Bir de söyleyeceğini de bildiğin için.
Bizimki mutlaka şeydedir, Koton'dadır.
Sen şimdi onu kotondan almaya mı gideceksin?
Yok, ben eve gideceğim. O isterse gelsin. Çok da sırrıdır.
Yatmaya gidersin. Yapacak bir şey yok diyorsun. Ne yapsın adamcağız? Yoruluyor işte. Diyalizden geliyor. Buraya da geliyor. Oturuyor, ne yapsın? Bir Aziz abi ne yapsın değil mi Aziz abi?
Görüşürüz. Haydi.
Haydi efendim görüşürüz yarın.
Hep izleyenlere iyi akşamlar.
Allah kısmet.
Allah'a emanet olsunlar. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Ya. Amin cümlemizin.
Şey, bulaşık var mı yıkanmaya?
Bulaşık mı?
Bittikten sonra sorayım ben de.
Yani bak şimdi görüyorsunuz değil mi?
He.
Yardım etmiyor da. Sonradan bulaşık soruyor bana.
Haydi kolay gelsin.
<laughs> Sağ olasın.
Ha.
Evet.
Aziz.
Aziz abi iyidir.
Bu akşam geleyim mi kociş?
Yok, kocişim cumartesi günü gelecek.
Bugün çalışmayayım, bu işe başlamadım.
Yok, daha o pazartesi başlayacak ya.
Ha, pazartesi.
O şu anda bahçeyle uğraşıyor.
Ben de buraya doğru
Hep otluk olmuş, diken doluymuş. Dikenleri temizliyor.
orada yol gelmiş oraya.
Tabii şeye yakın yine temizlenir.
Yol gelmiş.
Sen parayı alsaydın ya.
Bir daha geldi.
Fındığa yakın yine temizlenir.
Sen olmadı Ali yapıyor. Şimdi sen varsın Ali
Onlar orada çok güzel serenti gibi yer yapmıştı. Serenti.
Sen olmadı mı Ali şey yapıyor, yönlendiriyor.
Alpay yeğeni bizimkinin, Özgür'ün yeğeni. Orada çayını içiyorlar, muhabbet o biçim. Ne yapsın adam da?
Bir ara hemen yapıyor.
Zaman geçiriyor işte.
Hemen para vermiyorlar, bıraktı.
Şöyle bir düzenleteyim de.
Melek gelin geliyor herhalde. Sercan karısı.
Geldi geldi galiba.
Geldi mi?
Tabii saat kaç oldu? Gelmiş olması lazım.
Düğünleri çıkıyordu bilmiyorum artık.
Gelmiş olması lazım. Benim de haberim yok. Yasemin'imiz geliyor, yoldaydı da. Dün gece 12'de çıkacaktı.
İyice kaldı ha.
Ne yapsın, özlemiştir. Yakın yer değil ki sürekli çık git. En azından kızının törenini yaptı, geliyor işte.
Orada da çekimini yaptı yine güzel.
Evet evet, ne yapsın? Hadi gayret. Çekimini de yaptı.
Doğru.
Ne yapsın? Ah, annesi işte anne. Anneden ayrı neyi kalınıyor?
Ana iyidir.
Aramadım, bakacağım aslında geldi mi de.
Fatma yatıyor hasta ya.
Beraber gideriz dedim de. Sercan'a ablama akşam giderseniz demiştim. Acaba benim erikler evde.
Bir yere gitme deyip duramıyor.
Getirmiyorum, burada arıyorum. Sanki evde erik yiyorum ben oturup kalkıp ya.
Alışkanlık var.
Getireyim yarın da biraz koyayım buraya. Geceleyin de canım isteyince yine yiyorum. Çok ekşi. Maşallah çok tam istediğim gibi. Çatır çatır yiyorum onu. Elmam vardı ama elmayı da getirmedim herhalde. Bak iyi ki de sağ olsun abla bıraktı gitti. Yoksa ben şu an meyvesiz bir daha meyve almaya giderdim. Evde meyve varken de almak da işime gelmiyor şahsen.
Atlar abi.
Şunları alayım şuraya.
Ne bunu barut.
Meyve saatim.
Barut ya. Barut var.
Bir güzel meyvemi yiyeyim.
Ama dedim ama atlar.
Sizler de sever misiniz ekşi erik, elma? Ben severim valla.
Aynen doğru söylüyorsun. Aynen. Abi
Kayısı güzelmiş, sert. Çok böyle yumuşak işi sevmiyorum meyveyi. Bu sefer de tat aşırı bir şekerleme gibi oluyor. Neyse ki sütümü en son giderken bıraktım dolaba da bir şey olmamış. Tadı değişmiş mi diye baktım. Kamera çok yaklaşınca bana kendimi böyle sanki aşırı bir kilolu gibi görüyorum. Sonra neyse şöyle durunca biraz daha kilo verdiğimi anlıyorum. <laughs> Tartılınca aslında anlıyorum yine de. Ne bileyim.
Allah'ın izniyle
Yok abi ya.
bir 5 kilo daha.
Oğlu yeterli ya. Oğlu yeterli.
Fazlasına gözüm yok. Bu ayın başı mı olurdu?
He.
Tabii ortalarına doğru şeye gideceğim yine. Tahlil yaptıracağım.
Arabilir makinesi.
Şekerimi hani düşürebildiler mi, düşmedi mi?
Arabilir makinesi.
Onların suçu yok. Arada kaçamak yaptım. Ama tabii çok da şekerli bir şeyler aşırı yedim diyemeyeceğim. Öyle çok da hamur işi her dakika yiyorum da demiyorum.
Atmaz değil mi?
Elimden geldiğince çok çok minimum,
Demiri var bilmiyorum ben.
Sonra atmaz demiri.
minimum indirdim yani.
Sor bakalım. Neyse ben sana şimdi. Çöpe götürüyor, Afgan'ın oğlu var.
Alırım ben sen daha gör.
Bakalım hayırlısı, inşallah güzel sonuçlar olur da. Sercan da gidecek benimle. Ama ona 2 ay sonra mı geldi dedi. Tabii yok, Sercan şu an diyetisyen ama gidecek mecburen.
Ha. Çöpe mi gidiyor?
Güzel diyet yemeklerimizi yedik.
Abi demir alın da geleyim bari.
Bundan sonra Yasemin'ciğim tabii ellerine sağ, onu hazırlar şimdi elleriyle. Beraber yerler. Tabii gerekirse gelir burada da yerler. Sorun olmaz. Bir boğunluk birden böyle şey oldu. Nem nem arttı yine. Ne diyor? Orada biri vardı. Anacığım da şeyden yukarıdan kim geldi diye her şeyi merak ediyor kadıncağız. Ne yapsın? Geleni gidene. Güzel seçim yapmış. Bayağı. Çok da iyi biri gerçekten. Yalnız işin tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Onca sohbet ettik de ismini sormadım. O beni biliyor ama <laughs> yok ya. Ben de bazen inan ki kal geliyor. Konuşuyoruz ediyoruz. Sohbeti güzel yaptık. Ama ismini sormamışım. Bende de bu isim şeyliği çok fazla. Kiminin ismini de unutuyorum. İsim özürlülüğüm var. Gerçekten de var yani. Ama bunu hep bana doktorun demesi işe bağlıyor. Kafa her yere yoğun olunca diyor. Ondan. Yoksa ne bileyim. Neden sormazsın sen şimdi? O kadar oturduk sohbet ettik. Allah razı olsun izlermiş. İzliyorum dedi. Hepsinin haberi var. Dün de gelmişlerdi. Bugün de. Hatta kızıma şey, dünkü gelen yine halleyi falan da getirmişti kızıma.
Dolapta bırakmış, unutmuşum. Zaten kız eve gelmediydi ya, babasındaydı. Şimdi yoldalardır inşallah. Arayıp bakacağım çocuğuma. Neyse ben bu videomu bitireyim. Akşama da Allah kerim ablama gidersem biraz oradan alırım. Bir muhabbeti yine ona da atarım. Şimdi alıştım size. 2 kere video atmaya alıştım gerçekten. Arıyorum ben size. Eminle, yeminle yani <laughs> arıyorum ya. Atmak istiyorum. Şimdi önceden 2 taneyi nasıl yetiştiririm hesabı yapıyordum ama şu an yetiştirebiliyorum. İnşallah sizi sıkmıyordurum. Elimden geldiğince burada ne yaşıyorsam atmaya çalışıyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.